Problem yaşadım. Kusura bakmayın tekrardan. Bekledim bekledim, yayın düzelmedi. Ondan dolayı tekrar yayın baştan başlatmak durumunda kaldım. Renktaşlar. Şimdi Renktaşlar, e, Talisca dün akşam İstanbul semalarına indi. Bir sürü Fenerbahçe taraftarının akınına uğradı. Talisca ve ailesi gerçekten dün çok mutluydu. Yüzlerindeki o güler ifade, güler surat gerçekten ben ilk defa Fenerbahçe bir futbolcunun transferi olup bu kadar böyle gülümsediğini, bu kadar çok neşelendiğini, bu kadar çok mutlu olduğunu gördüm. O kadar transferler oldu. Eskileri de söylüyorum tabii ki. Ee, ben inanıyorum Talisca ligimize artı katacak. Talisca ligimize iyi şeyler getirecek. Talisca'yı bugün övenler, yani pardon, bugün, dün, ondan önceki gün yerenler, bunu spor medyası içinde söylüyorum yayında. Ee, ama Galatasaray sırf biz onlardan Skriniar'ı aldık diye Acun Ilıcalı da söyledi. Kendileri e, Galatasaray Talisca'nın nabzını yoklamışlar. Ya Allah etmesin, Fenerbahçe zaten bırakmaz da öyle bir durum gerçekleşsin. Allah etmeseydi öyle bir durum olsaydı, hani çalım attınız bakın bize size bunun karşılığında yapmış oldu deseydi, deselerdi. E peki ne olacaktı? Talisca'yı Talisca'yı öve öve bitiremeyeceklerdi. Şişire şişire bitiremeyeceklerdi. Şimdi Fenerbahçe'ye geldi Talisca dün nedense. Herkeste bir böyle bir surat. Bunu ben spor yayınlara da baktım izledim. O yüzden söylüyorum. Herkese bir Sörloth gelmiş kaç yaşına. Sörloth gelmiş şöyle. Şöyle. Ay Sörloth diyorum ya. Allah söyletti. Sörloth mu gelecek Fenerbahçe'ye? Talisca işte kaç yaşına gelmiş. İşte efendim Talisca'nın fizik durumu şöyle. Size bir şey diyeyim mi? Ben inanıyorum Talisca bir şey katacak bu lige. Bu adam mutlu bir şekilde indi dün havalimanına. Ben o yüz ifadesini adamın anladım yani. Bu adam bir şeyler katacak Fenerbahçe'mize. Tekrardan hoş geldin Anderson Talisca diyorum. Alamayanlar da çatlasın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Ee, Fenerbahçe üç dört aydır bu süreci yönetiyordu. Acun Ilıcalı da oyun konuştu. Biz yani diğer diğerleri gibi değiliz. Biz transfer politikası yürütürken yani normal, nasıl diyeyim, bir sohbet, muhabbet, hani bir sıcaklık var yani. Önce otururuz oyuncuyla konuşuruz, önce kulüple konuşuruz. Hani Fenerbahçe gerçekten futbolcularla anlaşma konusunda gerçekten çok şey yani böyle güzel bir şekilde ilerliyor. Her oyuncuyla oturduğu zaman ikna etme kabiliyetleri, yaklaşımları. Galatasaray bir girişimde bulundu. Ama Galatasaray alamadı.
Talisca ligimize çok şeyler katacak. Evet, daha başka sürpriz olur mu Muharrem Aydın? Evet, daha başka sürprizler de bekliyoruz. Beklemesek bile bir tane bir sürpriz bekliyoruz. Sürpriz dedik. Ansu Fati, Fenerbahçe Ansu Fati'yi kiralamak istiyor. Bakın herkes ne Ansu Fati'si de, de, demesin. Niye o zaman Osimhen'i aldı Galatasaray? Milyonluk topçu madem. O Napoli'de nasıl get... Kimse demesin ya ne Ansu Fati gelebilir. Bu normal bir şey değil. Fenerbahçe bunun için de çabalıyor. Birkaç gündür ben bunu duydum. Ee, bir de bu Rashford'tu galiba. Dün çoğu yerde böyle bir çıktı. Rashford da Fenerbahçe, Rashford da Fenerbahçe diye. Acun Ilıcalı mı? Yok. Fenerbahçe medyası bir açıklamış. Rashford'dan biz girişimlere bulunmadık. Bir girişim bulunmadık Rashford'la ilgili demiş. Ee, ya işte aklınıza transfer yarışı, yarışı kızışıyor ya. Ee, ha, Galatasaraylı olur mu olmaz mı bilmiyorum da ben Rashford'u zaten görmüyorum yani. Fenerbahçe'ye görmüyorum. Çünkü kendileri de dün açıklama yapmışlar bu konu hakkında. Ben e, onu söyleyeyim. Fenerbahçe Diego Carlos'u tank gibi adamı. Daha Diego Carlos neyim yani böyle daha küçük, Diego Carlos'u da küçümseyenler var. Yani yorumlara böyle bir inceleme atıyorum çoğu yerlerde. Onu da küçümsüyorlar. O adamın fiziği panzer gibi. Görmediler mi ya? Ya bir göz var, nizam var ya. Ya bıraksınlar. Bakın bir de şunu söylemek istiyorum. Skriniar transferiyle ilgili. O gün Reels'te gördüm Galatasaraylı böyle atkıyı takmış. Forması maç sonu. O hareketi yapmak istemiyorum. İşte bugün duyduk Skriniar transferinde ağır bir kronik sakatlık çıkmış. Kapak olsun falan filan diye bir video var. Ha ben onlara söyleyeyim buradan. Tüm yerlere sesleneyim. Şunu da okuyayım daha doğrusu. Fenerbahçe'nin Paris Saint Germain'den transfer etmeyi planladığı Milan Skriniar geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gelmiş olmasına rağmen transfer henüz resmi olarak açıklanmadı. Bu gecikmenin nedeni Paris Saint Germain'in kiralık oyuncu sayısındaki sınırlamaları çözmeye çalışmasıdır. Tamamen Paris Saint Germain'le şu anla alakalı bir şey. Ünlü İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'ya göre transferin kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Oyuncunun, bakın altını çiziyorum. Oyuncunun sağlık kontrollerinde herhangi bir sorun bulunmuyor. Milan Skriniar'ın herhangi bir sağlık sorunu bulunmuyor. İmzalar atıldı. Resmi açıklama için Paris Saint Germain'den bir şeyler bekleniyor. İşte dediğimiz gibi ee, kiralık oyuncularındaki bir sınırlamaları çözmeye çalışıyormuş. Şu an bir şeylik değil, bizlik de değil. Skriniar sakat da değil. Paris'le ilgili problem. Yani onu Galatasaray'a getirseydi, Beşiktaş'ta getirseydi Şu an yine her takım bunu beklemek zorundaydı. Şu anda bir sıkıntı yok aslında. Paris'ten dolayı biraz bir problem var. Ondan dolayı daha açıklanmadı. Buradan oradan dalga geçenlere söylüyorum bunu. Ee, kapak olsun, Skriniar sakatmış, patladı elinizde diyenlere. Merak etmeyin, Fenerbahçe patlatmaz. Ha, Fenerbahçe açıkladığı zaman da Skriniar'ı yazarsınız yorumun altına. Gene böyle olumsuz olumsuz şeyler. Bunu e, diğer taraftarlar için söylüyorum. Diğer takım taraftarları için. Yazarsınız böyle alttan yorumlu yorumlu şeyler. Olumsuz olumsuz. Skriniar transferi bitti. Sadece Paris bir hamle yapacak. Bitti. Yani o zaman şunu da Paris diyebilir. Benim oyuncumu geri gönderin. Böyle bir sorun var. Ben bu sorunu çözemeyeceğim. Ya da sakat olsa sizce mantığınız alıyor mu? Fenerbahçe iki üç gün kaç gün geçti ardından Fenerbahçe en azından nerede? İşte e, oyuncumuz işte Milan Skriniar'ın e, bilmem ne adalesinde bir sakatlıktan dolayı transferi gerçekleşmemiştir falan filan diye bir yazı açıklama yapardı. Şu an Paris'le ilgili bir beklentimiz var. Paris durumundan haber, telefon, Paris'ten telefon geldiği an, resmi yazılar mı ne geldiği an tamam bitirin bu işi. Tam resmi açıklama pat, yoksa imzalar atıldı Skriniar'la. Diego Carlos, Talisca, Skriniar, baba transfer. Bir de baba transfer diyeceğimiz, çok istediğimiz sol bekimiz var. Reinildo da sol bek hamlesi Reinildo renktaşlar. Reinildo'nun yanına alternatif isimler de olacak. Var da. Bir de Talisca'da da bir buçuk yıllık imza atılacak. Bilginiz olsun. Eee Talisca'yı resmen duyuran Fenerbahçe gözleri sol beke çevirdik. Evet, listede Tierney, Reguilon, Cuibano ve Reinaldo gibi pek çok aday var. Tottenham'ın oyuncuları. İşte belli başlı takım gene oyuncu. Ama ben burada e, Reinildo'yu istiyorum açıkçası. Ya bunların içine ben Reinildo isterim. Reinildo olsun e, derim renktaşlar. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu an En-Nesyri'den iyisi yok. Yani şu an Fenerbahçe bence, benim fikrim kanaatimce, tam Sörloth olayını anlatacağım size. Hepimize hayırlı olsun Talisca. İnşallah Türkiye'deki diğer takım taraftarlarını utandırır Talisca. Ben öyle söylüyorum. Çünkü herkes Talisca'yı, rakip takımın taraftarları hepsi küçümsüyor. Yok yaşı şöyle, yok şu böyle. Ben de o zaman ağzımı açarsam <clears throat> Wilfried Zaha ellerinde patladı. Ndombele'ler ellerinde patladı. Yani her kulüp için bir şey söyleyebiliriz burada. <clears throat> Ee, En-Nesyri şu an bizim için net bir forvet. En-Nesyri gitmeyecek. Ee, Sörloth konusuna da geleceğim ben renktaşlar. Ama onun yanı sıra da Fenerbahçe'mizle ilgili bir şey olduğu için bunu söylemek istiyorum. Cengiz Ünder Beşiktaş ile görüşüyordu. Yani kiralık olarak anlaşmaya yakın diye bir söylenti vardı.
Bilmiyorum, bazı kaynaklarda e, anlaşılamadığı yönünde haberler var. Eğer anlaşılamadıysa elimizde kaldığı gibi görünüyor Cengiz Ünder. Başka yabancı kulüplere satılmazsa. Yani şu anlık anlaşılmadı diye bir yerlerde görünüyor Cengiz Ünder için. Bizim ee, şöyle söyleyeyim. Ha. Geldik. Renktaşlar. Mourinho bizzat istiyor. Bakın. Hürriyet gazetesinin haberi bu. İspanyol basının da derlediği habere göre diyor. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho Sörloth'u takımda görmek istiyor. He. Sörloth'u da çekersen iyi yaparsın. Ama ben bundan dün dün Beşiktaş'la ilgili gördüm. Sörloth'u bitirmek üzereler diye. Yani bu bazı transferler böyle biraz şüpheli. Cengiz Beşiktaş'a gider mi? Gitmez mi? Sörloth Beşiktaş'a mı gelir, Fener'e mi gelir? Ama Fener'e de yazılmış. Mourinho'nun da istediği bu oyuncuyu bizzat <clears throat> kulüpte e, belirtilmiş. Sörloth transferi de otuz milyon euroya yakın bir rakama. Aa, ebesinin gözü otuz milyona nereden alak biz bu topçuyu? Mantık otuz milyon ne ya? otuz milyon. Ha, kiralık bilemem. Kiralık yaparsın bir şeyler de. Satın alamazsın yani otuz milyonu nereden vereceksin otuz milyon? Ama kötü mü olur? Kötü bir topçu değil yani. Şu an var ya yedeklerin içinde en iyisi olur. Çünkü Cenk Menk diğerleri hani fazla bir etkisi yok. Şu an En-Nesyri Allah etmesin, Allah göstermesin bir sakatlık yaşasa <clears throat> bir ay. Icardi'de de öyle olmadı mı? Bir sakatlık yaşasa alternatif adam yok. Yanarız. Şampiyonluk yolunda da yanarız. Yani ligde de yanarız. Yani harbiden bir takviye de lazım bir yandan baktığın zaman. Sörloth'un e, bir etkisi olur yedekte. En-Nesyri'ye yarışırlar. En azından biri Ziraat'te oynar, biri Süper Lig'de oynar. En azından birini garanti edersin sakatlanmasını. Biri sakatlanırsa biri oynatabileceğin bir avantajın olur. Yani siz de benim görüşümdesinizdir diye düşünüyorum oyuncu yönünden. Çünkü En-Nesyri sakatlansa şu anda bizi götürecek bir topçu yok ha. Bizi geçen de En-Nesyri taşıdı yani. Bakın. Fenerbahçe bir de Barcelona genç yıldızla ilgileniyor ama <clears throat> ben sanmıyorum ya. Yine de sanmıyorum. Ee, İsmail Kartal Arap kulübüne transfer oldu. İsmini de hatırlamıyorum. Hayırlısı olsun hocamız için. Her şey umarım kendisi adına e, güzel olur. Fenerbahçe e, stoper, bir iki stoper vardı. Onların lisans dondurma olayı varmış. Alexander Djiku Oosterwolde değildi ya. Kimdi, bir tane topçu vardı. Becao ha. Becao ile Djiku <coughs> herhalde artık onlar kadroya alınmayacak. Herhalde lisans mı donduruldu mu? Ama kadroya alınmayacağına e, eminim renktaşlar. Ben öyle söyleyeyim. <coughs> Artık gönderirler mi? Ne yaparlar? Hiç bilmiyorum. Yani o konuyla alakalı. Ama e, işte durumlar bunlar. Evet, anlatacaklarımız bunlardı. Elimden geldiği kadar size biraz bilgiler vermeye çalıştım.
Talisca hayırlı olsun. Diego Carlos hayırlı olsun. Skriniar hayırlı olsun. Ee, şu anda peşinde koştuğumuz Sörloth, Ansu Fati, e, Reinildo bir sol bek. Sol bek düşünüyorlar. Ama bir şey daha duydum. Fenerbahçe ses getirecek bir transfer peşinde şu anda. Yani öyle duydum, bilmiyorum. Belki de aslı vardır, astarı yoktur. Belki de söylentidir. Belki bu Ansu Fati de olabilir. Bak Beşiktaş'a yazdılar Sadio Mane'yi. Beşiktaş'tan meselesi falan filan diye. Bilmiyorum. Ya şu an transfer dönemi karışık. Sadece öngörülen isimleri söyledim. Bakalım bundan sonra ne hamleler olur. Nasıl bir hamleler olur. Ama Fenerbahçe stoper bölgesini kapattı. Bana kalırsa bitti. Yani bir sol beki alacak aynen. Bir sol bekten sonra tamamen kapatır stoper takviyesini. Herhalde bir forvet peşinde. Kim diyor ki Talisca'yı eline silah al forvet oynat. Ben bilmiyorum, ben Ta- Talisca'yı orta sahada oynatır o yani merkez ofansif orta sahada oynatır diye düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl kullanır hoca onu. Yani öyle bir forvete bir sol beke diye düşünüyorum. Yani bu kadar. Sizleri seviyorum. Yayınıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Yine önemli haberlerde görüşürüz. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.